Bilinmeyenlere Doğru. Hazırlayan Mustafa Küçük, seslendiren Uras Benlioğlu.
Cesetleri çalıp aşk yaşayan iki psikopat. Elena Hoyos. Fotoğrafta görmüş olduğunuz kişi Elena Hoyos ve onun ölümden önceki ve sonraki halidir. 1900'lü yıllarda Alman hastanesinde görev yapan Carl Tanzler, yıllar geçtikçe 1930'da genç ve güzel olan Elena Hoyos adında bir hastayla karşılaştı. Doktorun Elena'ya karşı hislerinin takıntılı hale gelmesi çok sürmemişti. Doktorun durumu o kadar takıntılıydı ki gerçek aşkı ancak Elena ile yaşayabileceğini düşünmeye başlamıştı. Tüberküloz hastası Elena hastaneye geldikten bir yıl sonra öldü. Ailesi ve Doktor Tanzler Elena için bir anıt bile yaptırmıştı. Her gün mezarı ziyaret eden doktorun takıntıları ilerlemiş ve ölen Elena'nın ona şarkı söylediğini, onu kurtarmasını beklediğini söylüyordu. Doktor bu olaylara 2 yıl dayanabilmiş ve 1933 yılında kızın cesedini mezardan kimse görmeden çalıp evine götürmüştü. Çürümüş ve sadece kemikleri kalmış kızı evine getirip kemiklerini birleştiren doktor bir de takma göz yaparak cesedi mumyaladı. Doktor cesede gelinlik giydirmiş, makyaj yapmış, parfüm sıkmış, hatta dans ettirmişti. Doktor Tanzler tam 7 yıl cesetle neredeyse her gün aynı evde uyuyordu. Doktorun bu durumu 1940 yılında ortaya çıktı ve yakalandı. Muy Vampiri. Mesleği mezar kazıcısı olan Victor Antoine hayatı boyunca mezarlar kazmış. Ancak kimsenin bilmediği ölülerin içinde sadece genç kızlara karşı sapkın duygular besleyen bir ruh hastası olmasıydı. Dışarıdan mezarların kazıldığı genelde belli olmuyordu. Ancak bazı şikayetler üzerine polis Victor'un sorumlu olduğu mezarlığı takibe aldı ve bir gece Victor'u daha önce bir kız cesedi gömülmüş mezarı kazarken yakaladı. Polis sorgusunda Victor 100'den fazla mezarı açtığını ve kadınları çıkartıp evinde sakladığını ve onlarla çeşitli hayaller kurduğunu itiraf etti. Dahası Victor cesetlerle normal bir aile yaşantısı yaşıyor, onlarla konuşuyor ancak cevap vermediklerinde de üzülüyormuş. En büyük sapıklığı ise gelin olarak isimlendirdiği ve her gün düzenli olarak öptüğü 13 yaşındaki bir kızın cesediydi.
Bilinmeyenlere Doğru. Hazırlayan Mustafa Küçük, seslendiren Uras Benlioğlu.